Evet arkadaşlar, yine güneşli bir sarsılmaz gününden hepinize merhaba. Neredeyiz? Hepinizin artık ezberlediği Sarsılmaz'ın açık hava test poligonundayız. Peki bugün konuğumuz kim? Aslında ipuçları üstümde. Dikkatli olan arkadaşlar hemen anladılar. İpucu burada. 7.62 39. Bu size neyi çağrıştırıyor? Tabii ki SAR 308. Tatam. Ve evet, SAR 308 bugün nihayet bizlerle. Hepiniz çok bekliyordunuz biliyorum. 965 mm boyu, 410 mm namlu uzunluğu, 3,5 kilogram ağırlık ve 3 kilo tetik ağırlığıyla bugün kendisini biraz zorlayacağız. Evet, peki bugün neler yapacağız? Ona biraz çamur atacağız. Tek tek atacağız. Seri atacağız. Performansına bakacağız. Artık SAR 308 bütün gün bizle beraber ve artık Türkiye'de AK platformunda var. Sarsılmaz. SAR 308. Hadi bakalım SAR 308 neler yapıyor? Takipte kalın. Geldim, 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 geldim. Biliyorum çok sabırsızlanıyorsunuz. Bir an önce atış görmek istiyorsunuz. Ben de öyle. Hemen başlayalım. Hemen. Tekte. Bir bakalım. Tek tekte ne yapıyor? Bir tane hard dogs hedefimiz var. Bakın nereye alıyorum. Bakalım ne yapacak?
Kontrol. Boş. Bakalım. Biz bunu 25'te sıfırlamıştık. Mühendislerimiz yardımcı oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20'den atmışız tam. Ya işte şöyle. Öyle mekanik nişangahla gayet iyi. Şimdi hadi SAR 308'e biraz çamur atalım, çamur. Şimdi üstüm, başım, her yerim muhtemelen bu akşam duşa böyle gireceğim. Şimdi yeni şarjörümüzü bir takalım. Doldur, kapat. Emniyete al. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Vallahi yapacağım. Yapabilir miyim? Mühendislerimizden onay aldım ve aha gitti. Aha, eldivenler de gitti. Üstüm de gitti. Vallahi gitti. Of. Bu çamuru kim hazırladı? Bu test NATO standardı testi bu mu? Çamurun yoğunluğu bu mu olması lazım? Vallahi mı? Ya biraz elimle atsam bunu böyle alır almaz herhalde. Allah. Of. Sami abi sen beni slow mo çek istiyorsan. Teki alıyorum. Tekte. Allah. Yanaklıyorum. Yanaklamadan atsam olur mu ya? Hedefi tutmasa arkadaşlar ya yanağa koymasam. Bismillah. Şimdi ben yani şu çamura helali hoş olsun. Tamam mı? Çatır çatır çalıştı. Şimdi ben bir gaza geldim. Ben bir gaza geldim. Tamam. Allah. Allah. Bir gaza geldim. Bunu bir daha bir. Evet. Oturdu. Arkadaşlar içi var ya nasıl çamur. Allah bismillah. O zaman bunu da bir seride de atayım değil mi? Tek tek attık çamurda. Bir de seride atalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok fena. Hı, oturdu. Normalde böyle oturmuyor tabii. O kadar çamur var ki içeride. Çamuru yumrukluyorum. Bu da sizin için arkadaşlar. SAR 308. Her koşulda görev yapar. Net. Peki, tamam. Ya Sami abi, benim bir tane slow motion'um olmasın mı şu canavarla? Yapabilir miyim? Ya bak ben hiç böyle şeyler istemem normalde biliyorsun ama. Peki geldi. O zaman şöyle yapalım. Yeniyi taktım. Tamam. Tamam. Yerinde. Ama hadi bir de verdik. Emniyete aldık. Bir daha atacağım çamura. Bir daha, bir daha. Allah gitti. Bastı. Bastı. Oh, çamura bak. Allah. Çocukluğumdan beri çamurla bu kadar oynamamıştım. Heh. Allah Allah. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bir tane ben tekte atayım. Bir tane tekte atayım. Namluyu bir iyice temizleyeyim. Ben bir daha atıyorum çamura. Bu kaçıncı? 3 mü? Üçüncü çamur iyice artık zaten. Allah. Hadi bakalım. Alalım. Oh mis. Mis. Heh. Allah. Tetik nerede? Heh, tetik de burada. Heh, Allah. Mis. Tamam. Tekte bir tane atayım. Şu.
Seriye almış. Seride atıyorum o zaman. <laughs> O zaman seride atıyorum. Kaç tane bastılar ki? Çok az varmış. O zaman değiştirip hemen değiştirip bir saniye. Bir daha bakayım, belki arızaya geçti. Yok, geçmemiş. Arızaya geçmemiş. O zaman ne yapıyoruz? Var. Takıldı. Devam ediyoruz. Peki. Artık arızaya geçmeye başladı. Evet. Evet, artık arızaya geçmeye başladı arkadaşlar. Üçüncü çamurdan sonra yeni yeni yarım kaldı. Arızaya geçmeye başladı. Ama hala atacağım diyor. Allah. O kadar sıkıştı ki artık. Çıkarttım. Double feed yapan mermiyi de alıyorum şimdi. Yani çamurun yoğunluğunu görüyorsunuz. Ya öyle alelade bir çamur değil. Artık atım yatağının içine kadar girmişti. Zaten ikinci atışta girmişti. Üçüncü sokuşumuzda tabii sınırları biraz fazla zorladık. Yani yapmamamız gereken bir şeydi. Ama her kafayı çevirdiğimde mühendislerimize baktım. Yapıştır dediler. Ben de yapıştırdım. İşte üçüncü çamurlanmada artık biraz biraz kendine gelsin. Şöyle yapayım da yazık günah. Üstünüze atayım mı sizin de sayın yönetmenim? Biraz ister misiniz? Funda Hanım, siz orada çok temizsiniz. Peki. Biraz her ne kadar temizlersem temizleyeyim tabi olmayacak da. Siz böyle işte yakından bir görün diye nelere bulandı zavallı garibim. SAR 308 yazısı burada. Şimdi sevgili SAR 308'im, şunu şöyle yapayım. Yönetmenim, yaklaşır mısınız? Buna da bu yakışır ya. Evet, her taraf çamur olsun, burası olmasın. Evet. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere. Ben duşa gidiyorum. Hoşça kalın, güvende kalın.